Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz Paralimpik Spor programının bu bölümünde Avrupa Parabadminton Şampiyonası'ndan izlenimlerimizle karşınızda olacağız. Türkiye spor tarihine yeni bir zafer ve organizasyon başarısı daha ekledi. İstanbul Avrupa Parabadminton Şampiyonası'na ev sahipliği yaparak 27 ülkenin ve 197 sporcunun mücadelesine tanıklık etti değerli izleyenler. Ev sahibi olarak katıldığımız bu şampiyonada ay yıldızlı formamızla ter döken 28 sporcumuz sadece başarı değil, aynı zamanda büyük de bir umut getirdi. Özellikle bu organizasyon sayesinde ilk kez sınıflandırılarak milli takıma kazandırılan o 12 yeni yetenek gelecekteki olimpiyatlar için ne kadar güçlü bir adım attığımızın da aslında en büyük göstergelerinden bir tanesi diyebiliriz. Bu akşamki programımızda kortlarda fırtına estiren sporcularımızla konuşacağız. Yabancı sporcular ve Avrupa Parabadminton Federasyon Başkanı'nın da görüşlerini alacağız. O halde Paralimpik Spor başlıyor.
Azmin ve mücadelenin destansı öyküleri Paralimpik Spor'da. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Boğaz'ın iki yakasını birleştiren İstanbul bir kez daha uluslararası spor sahnesinin kalbi oldu. Avrupa'nın en iyilerini ağırladığımız bu şampiyona azim ve kararlılığın sınırlarının nerede bittiğini bir kez daha bizlere gösterdi değerli izleyenler. Kortlarda tam anlamıyla nefes kesen maçlara tanıklık ettik. Ay yıldızlı sporcularımız kendi evimizde, kendi seyircimizin önünde büyük bir performans sergiledi. Türkiye madalya tablosuna 4 gümüş ve 6 bronz olmak üzere toplam 10 madalya yazdırarak Avrupa Parabadminton'daki gücünü ispatladı. Peki o yoğun rekabetin ve madalyanın getirdiği o eşsiz gururun ardında neler vardı? O anları yaşayan sporcularımız bu büyük başarıyı nasıl tanımlıyor? Şimdi gümüş madalyasıyla ülkemizi gururlandıran Emine Seçkin ve bronz madalya kazanan Halime Yıldız'la bir araya geliyoruz. Onların duygu ve düşünceleriyle kortların içine girme vakti.
Parabadminton Avrupa Şampiyonası çok güzel bir organizasyon oldu. Türkiye'de olması büyük bir avantaj. Artı güzel bir organizasyon oldu. Maçlarımız çok güzel geçiyor. 4 tane bugün finalimiz var. Gönül isterdi ki bugün finalde ben de oynamak. Lakin yarı finalde kaybettim. Güzel bir atmosfer, ekip olarak güzel bir ekip. Federasyon başkanımız, yardımcılarımız hepsi birbirinden değerli ve çok destek atıyorlar bize. Yani şöyle söyleyeyim, kendi maçlarımı değerlendirmek istiyorum. Grup maçlarım çok güzel geçti. İşte Fransız, Bulgar ve Çekoslovakyalı bir rakibimle çok güzel maçlar yaptık. Yeni deneyimler kazandım. Yarı finalde de Oksana ile karşılaştım. Avrupa oyunlarında yendiğim bir rakipti. Lakin bu sefer terslikler gitti. Yenildim maalesef. Gönül isterdi ki yenip bugün burada final oynayıp altın madalyayı alıp İstiklal Marşı'nı söyletmekti. Lakin bu sefer olmadı. Bir başka sefere inşallah.
Ev sahipliği yapmış olduğumuz Avrupa Şampiyonası'nda 4 tane final oynadık ve finallerimiz maalesef ki altın madalyayla değil gümüş madalyayla sonuçlandırdık diğer arkadaşlarımla beraber. Çok güzel bir ev sahipliği yaptık, çok güzel bir organizasyon ve H2 grubunda seri başı olarak çıktım. Seri başından bir olarak çıktığım için direkt yarı finale çıktım. Final maçında gümüş madalyayla tamamladım. 2-1 olarak kaybettim. Gümüş madalyayla tamamladık. Bu da ülkemiz için güzel bir başarı anlamına geliyor. İnşallah bize destek olan başta federasyon başkanımız olmak üzere herkese, emeği geçen A'dan Z'ye herkese çok teşekkür etmek de istiyorum. Bundan sonraki hedeflerim 2028 Los Angeles tabii ama ondan öncesi bir 2 yıllık sürecimiz var. Bu süreçte de yapılacak olan turnuvalara katılarak ülkeme madalyayla dönmek.
Şimdi programımızın en ilham verici bölümlerinden birine odaklanıyoruz değerli izleyenler. Bu şampiyona sadece madalya kazananları değil, aynı zamanda geleceğin yıldızlarını da sahneye çıkardı diyebiliriz. İlk kez sınıflandırma alarak milli takıma giren 12 genç sporcumuz oldu. Bu onların hayatlarını değiştiren kariyerlerinin en büyük adımıydı. Peki ilk kez milli formayı giymenin, o heyecanı yaşamanın anlamı neydi? Şimdi sözü Parabadminton milli takımıyla ilk kez tanışan ve bu gururu yaşayan genç sporcularımıza bırakıyoruz.
Ben Elif Dokuzluoğlu, 17 yaşındayım. Parabadmintonu 1,5 yıldır oynuyorum. İlk defa Uluslararası Avrupa Şampiyonu, Parabadminton Avrupa Şampiyonası'nda SH6 çift kızlarda Avrupa üçüncüsü oldum. Yani çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir uluslararası bir maça katıldığıma ve ileride hedeflerimin olduğu 2028 Los Angeles'ta yapılacak olan olimpiyatlara katılmak istiyorum. Şu anki hedefim 2026 Şubat ayında olacak. Bahreyn'de Dünya Şampiyonası Parabadminton'da inşallah derece almayı düşünüyorum.
Merhaba, ben Suna Şanlı. 3 yıldır badminton oynuyorum ve ilk kez Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Burada da üçüncülük elde ettim. Hedeflerim olimpiyatlara katılmak veya Dünya Şampiyonası'na katılmak. Orada da birincilik, ikincilik veya üçüncülük istiyorum. Badminton hayatımda her şeyi neredeyse değiştirdi. Eskiden benimle çok dalga geçerlerdi. Şu an geçmiyorlar çünkü geçemiyorlar. Onlar neredeyse benim kadar olamasa da benden de iyileri olabilir. Bunlar benim için kötü şeyler ama yapacak bir şeyim yok. Onlara da bir şey diyemem. İşte o yüzden ben gururluyum. Onların karşısına gururla çıkıyorum. Beni yenemeyeceklerini düşünmüyorum.
Türkiye bu şampiyonayla sadece madalyaları değil aynı zamanda organizasyon becerisini de en üst seviyede kanıtladı. Peki bu büyük etkinliği Avrupa Para Badminton Federasyonu Başkanı'nın bakış açısıyla nasıl değerlendirmeliyiz? Türkiye'nin ilk kez ev sahipliği yaptığı bu şampiyonaya dair görüşleri nelerdi? Avrupa Para Badminton Federasyonu Başkanı'ndan kısa bir değerlendirme alıp bu büyük şampiyonanın mimarı Türkiye Badminton Federasyonu Başkanı Ercan Yıldız'la da canlı telefon bağlantısı yapacağız.
Well, the organization of the European Championships Para so far is excellent.
Paralimpik Badminton Şampiyonası harika. Türkiye Badminton Federasyonu bunu yapabilecek güce sahip. Daha önce de Türkiye böyle bir organizasyon yaptı ama bu çok daha iyi.
Yes, when you see this infrastructure and also the time that has been put in to have these matches.
Gelecek yıl Türkiye'ye tekrar Avrupa Şampiyonası için geleceğiz. Türk badmintonu şu anda yükselişte.
Türk badmintonu şu anda yükselişte. Bu sözler Avrupa Para Badminton Başkanı'ndan, Para Badminton Federasyonu Başkanı'ndan geliyor efendim. Ama şimdi biz Türkiye Badminton Federasyonu Başkanı'na bağlanacağız. Canlı bir telefon bağlantısı yapacağız. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk İpek Hanım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İstanbul ilk kez böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptı. 4 gümüş efendim ve 6 bronz madalyayla toplam 10 madalya kazandık. İlk önce bir organizasyonu değerlendirdiğinizde ve Avrupa Para Badminton Federasyonu Başkanı'nın söylediklerini de göz önüne aldığımızda organizasyon için neler söylersiniz?
Evet, öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir yayında bizi izleyicilerle bir araya getirdiğiniz için, para badmintonu, badmintonu Türk halkına tanıttığınız için TRT ailesine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Evet, 30 Eylül 5 Ekim tarihleri arasında İstanbul'da Avrupa Para Badminton Şampiyonası'nı organize ettik. Şöyle diyebilirim, para badmintonda Avrupa'da belki tüm zamanların en iyi, en kaliteli organizasyonunu gerçekleştirdik. Hem katılım açısından, hem organizasyon açısından, hem sportif başarı açısından değerlendirdiğimizde Avrupa Para Badminton Avrupa Başkanımızın da söylediği gibi gerçekten hem para badmintonda, hem işitme engelliler badmintonda, hem de olimpik badmintonda Türkiye bir gelişim gösteriyor. Önemli bir gelişim gösteriyor. Bu gelişim sadece sportif başarılarla sınırlı değil. Yaptığımız organizasyonlarla da biz bunu destekliyoruz. Yaptığımız altyapı çalışmaları, yeni başlattığımız projelerle badmintonun tüm kategorilerine, tüm sınıflarına hizmet etmeye çalışıyoruz. Avrupa Para Badminton Şampiyonası gerçekten yüksek katılımlı bir şampiyona oldu. Son dediğim gibi yıllarda belki en yüksek katılımla gerçekleşti ve biz burada ülke olarak da çok güzel başarılara imza attık. Sizin de ifade ettiğiniz gibi 10 madalya kazandık. Bu son derece önemliydi ve Avrupa'daki önemli rakiplerimizle burada mücadeleleri yaptık. Ve bunun yanı sıra birçok genç sporcu kazanmamıza vesile oldu bu şampiyona. Çünkü bu şampiyonanın öncesinde para badmintonda sınıflandırma imkanı bulduk. Normalde kıta şampiyonalarına sınıflandırma vermiyorlardı. Biz bu sınıflandırmayı Uluslararası Federasyon'dan talep ettik. Onlar da bize özel böyle bir uygulama yapabileceklerini söylediler ve bu sınıflandırma işlemini de gerçekleştirdik ve yaklaşık 15 tane genç gelecek vadeden para badmintoncularımıza uluslararası sınıflandırma yapma imkanı sunduk.
Bu çocuklarımız, bu sporcularımız burada yarıştılar ve son derece önemli tecrübeler elde ettiler. Bu da bizim önemli kazançlarımızdan bir tanesiydi. Bunları çok rahatlıkla söyleyebilirim. Diğer yandan bu şampiyonaya katılan neredeyse bütün ülkeler, 30'un üzerinde ülke vardı. Neredeyse tamamı mükemmel bir organizasyon gerçekleştirdiğimizi, tekrar Türkiye'de yarışmak istediklerini belirttiler, teşekkürlerini ilettiler. Hem bunlar yazılı hem de sözlü ifadelerdi. Ayrıca şampiyonadan sonra Avrupa Badminton Federasyonu'nun yaptığı toplantıda da 3 ayrı bölümde ülkemize teşekkür etti Avrupa Federasyon Başkanı böyle başarılı bir organizasyonu gerçekleştirdiğimiz için ve şunu söyledi: sizi Avrupa'nın diğer federasyonlarına örnek gösteriyoruz dediler. Lütfen bu gelişiminizi durdurmayın ve devam ettirin. Türk badmintonu her sınıfta, her branşta çok iyi ilerliyor diye böyle övgü dolu güzel geri dönüşler aldık. Bu da bizi çok mutlu etti tabii. Motivasyonumuzu arttırıyor, çalışma şevkimizi arttırıyor. Dediğim gibi sahada bunun da performans olarak başarıları gördüğümüz zaman, performansa dönüştüğü zaman da bu ayrıca bize bir mutluluk veriyor tabii ki.
Evet, aslında organizasyonu ilk defa yapmamız Sayın Başkanım ve aslında Avrupa tarafından da böyle güzel yorumlar almamız çok önemli. Ben çok kısa bir sporcularımıza ve millilerimize de değinmek istiyorum. 4 gümüş, 6 bronz madalya, 10 madalya dedik. Hatta sporcularımız izlediğimiz röportajlarda çok üzüldüler.
Evet.
Hani altın madalyaya çeviremedik bu gümüş madalyaları diye. Çok büyük bir potansiyel var. Çok kısa şunu sormak istiyorum sizlere. Geleceğe dönük nihai hedeflere baktığımız zaman neler söylersiniz parabadminton için?
Şimdi biraz önce de ifade ettim. Bizim burada çok tecrübeli sporcularımız yarıştılar. Bunlar zaten bizim halihazırda geçmiş yıllarda başarıları olan ve bu başarılarını daha yüksek seviyelere taşımaya çalışan sporcularımız. Bunlar zaten bizimle beraber devam ediyorlar. Bunların yanı sıra farklı kategorilerde yeni genç sporcular kazandık biz burada. Elif Dokuzoğlu gibi, Sude Nazlı Şanlı gibi, efendime söyleyeyim daha isimlerini hatırlayamadığım birçok genç sporcumuz burada yarışma imkanı buldu ve geleceğe yönelik de bize umut verdiler. Biz bu sporcularımızı da bu kadro içine alarak bunların gelişimlerine yönelik ciddi anlamda bir takip başlattık. Hocalarımız bunları sürekli takip ediyorlar ve önümüzdeki yıllarda tecrübeli arkadaşlarımızın, tecrübeli sporcularımızın olası sporu bırakmaları durumunda o boşlukları bu arkadaşlarımızla, bu kardeşlerimizle doldurmayı hedefliyoruz. Bu para badminton da kolay değil.
Bir sporcunun çok uluslararası seviyede üst seviyelere gelmesi çok ciddi zaman ve emek gerektiriyor. Dolayısıyla kısa vadeli değil uzun vadeli düşünüyoruz ve genç sporcularımıza yatırım yapmayı planlıyoruz.
Peki Sayın Başkan, çok detaylı bir şekilde aktardınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yine yeni başarılarımızda buluşmak üzere diyelim. Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Değerli izleyenler, Paralimpik Spor devam ediyor.
Paralimpik Spor, Türkiye'nin milli paralimpik tarihine bir saygı duruşudur.
Şimdi sahada ve antrenmanlarda sporcularımızın en büyük destekçisi olan, organizasyonun mutfağında yer alan bir isimle telefon bağlantısı kuracağız değerli izleyenler. Parabadminton Milli Takımı Teknik Direktörü Sayın Naci Usta hem sporcularımızın performansını hem de İstanbul'da gerçekleşen bu tarihi organizasyonu bizim için değerlendirecek. Sayın Usta, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Merhabalar diliyorum. Azerbaycan'dan selamlar.
Merhabalar, bizler de kardeş ülkemize selamlarımızı yollayalım. Öncelikle nasılsınız, hem bunu sormak istiyorum hem de İstanbul'da ilk kez böyle bir organizasyon gerçekleşti ve 4 gümüş, 6 bronzla 10 madalyayla tamamladık.
Evet.
Sporcuların bazıları üzgündü. O gümüş madalyaları altın madalyaya çeviremedikleri için, ama biz her zaman milli sporcularımızla gurur duyuyoruz. Organizasyon hem bazında değerlendirirsek hem de milli takımımızın başarısı bazında değerlendirirsek neler söylersiniz?
Evet, şöyle izah edeyim. Öncelikle Azerbaycan'da Para Badminton Dünya Federasyonu'nun bir organizasyonu var, workshop var. İki sporcumuz, Nevin hocamız, fizyoterapimiz ve iki görevlimizle birlikte buradayız. 3 günlük Para Badminton'un gelişimi için çalışmalara devam ediyoruz. Yarın son günümüz. Avrupa Şampiyonası'na yorumlarsak, bakanlığımızın uhdesinde Federasyon Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimizin desteğiyle birlikte para badminton ve normal badmintonda 30 yılımı geçiren bir antrenör olarak bütün Avrupa ülkelerinin başkanım da izah etti. Bu kadar teşekkürü aldığımız hiçbir müsabakayı ben hatırlamıyorum. Bir tane olumsuz eleştiri görmedik. Organizasyon mükemmeldi. Sporcularımızın performansına gelirsek 10 madalya aldık evet sayı olarak ama hedefimiz daha yüksek bir rakamdı. Tabii spor bu. Yenmek de var, yenilmek de var. 3-4 madalyamız, belki 5 madalyamız da kısmetsizliğimizden veya şansımızdan diye yorumlayabilir. Ne olarak yorumlarsak bilemiyorum. Onları da kaybettik ama totale baktığımızda çok güzel bir turnuva geçti.
Başkanım da ifade ettiği gibi bizim hedeflerimiz kısa, orta ve uzun vadede olduğundan dolayı kısa vadede 10 madalyamızı aldık. Uzun vadede de yeni sporcuların katılımı, var olan sporcuların performansının yükseltilmesi konusunda da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Peki hocam, çok yine detaylı bir şekilde aktardınız. Teşekkür ediyoruz. Bizler de Parabadminton'da başarılarımızın devamını dileyelim. Böyle güzel organizasyonlara da bol bol ev sahipliği yapmayı dileyelim. Teşekkür ediyoruz programımıza.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu imkanı bizlere sağladığınız için.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Yeni başarılarımızda görüşmek üzere diyelim hocam ve değerli izleyenler, Avrupa Parabadminton Şampiyonası'nın yarı final ve final mücadeleleri TRT Spor Yıldız ekranlarından canlı olarak izleyicilerle buluştu. Bu dev adamın heyecanını bizzat yaşayan isimlere döneceğiz şimdi. Şimdi sözü kortlarda gösterdikleri azimle bizlere ilham veren İlker Tuzcu ve Ebru Gökşen'e bırakıyoruz. Bakalım onlar bu tarih organizasyonu ve kendi performanslarını nasıl değerlendiriyorlar?
Ben Ebru Gökşen, 18 yaşında trafik kazası geçirdim. Sonrasında engelli bir birey olarak hayatıma devam ettim. Bu süreçlerde tedaviler, yoğun bir hayat, yeni hayatıma alışma süreçleri, bunlarda çok zorlandım. Ama bana en kolay gelen kısmı sporla tanışmam oldu. 2010 yılında spora başladım. Önce basketbolla başladım. Kendimle aynı minvalde olan insanlarla, yani engelli bireylerle beraber sosyalleştim. Takım sporuyla başlamıştım. Takım sporlarından sonra badminton oynamaya karar verdim. İzmir'de yaşıyordum, Konya'ya taşındım. Şu anda yalnız yaşıyorum. Bütün engelli arkadaşlarıma da sporla hayata bağlanmalarını ve çok keyif alacaklarını, çok güzel bir hayat süreceklerini emin olduğumu söyleyebilirim. Şu anda ben 4 yıllık bir sporcuyum parabadminton'da. Parabadminton geçmişim sadece 4 yıl ama burada elimden geleni yaptım. Şu anda çiftlerde gümüş madalya kazandım. Çok gurur duyuyorum. Hedefim Paralimpiklerde, Los Angeles'ta yani bulunmak, o duyguyu yaşamak, ülkemi temsil etmek istiyorum.
Merhaba, ben İlker Tuzcu, parabadminton sporcusu. Konya'dan katılıyorum. 14 yıldır, 15 yıldır bu sporla uğraşıyorum. Her zaman hedeflerim olimpiyat, paralimpik oyunları olmuştur. İnşallah 2028 Los Angeles'ta da bu hedeflerimi gerçekleştirmek istiyorum. Badmintonun bana kattığı şey çok büyük. Ben küçükken arkadaş ortamına çok giremiyordum.
Badminton beni özgüven kazandırdı spor yaparak. Kolumdaki engelimi unutmamı sağladı. Böylelikle kendime bir özgüven geldi. Bu özgüvenle buralara kadar geldim. Arkadaş ortamımı edindim. İşte hani çevrem oldu. Özgüvenim yerine geldi yani. Bu organizasyonda benim final oynamam çok güzel bir şey. Hayallerimi gerçekleştirmek istemiştim. Çünkü 3 defa Avrupa şampiyonluğum vardı. Tekrar etmek istemiştim ama nasip olmadı. İnşallah 2028 Los Angeles'ta o Paralimpik oyunlarında daha iyi yerlerde görmek istiyorum kendimi.
Ve Avrupa Para Badminton Şampiyonası ilk defa İstanbul'da düzenlendi demiştik değerli izleyenler. İstanbul sadece Türk sporcularımız için değil, dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimiz için de unutulmaz bir deneyime sahne oldu. Peki 27 farklı ülkeden gelen yabancı sporcular Türkiye'deki bu büyük organizasyonu, atmosferi ve seyirci ilgisini nasıl buldu? Uluslararası arenada parabadmintonun nabzını tutan bu isimler şampiyonadan hangi duygularla ayrılıyor? Şimdi sözü kortlardaki mücadeleyi dünyanın gözünden dinleyebilmek üzere yabancı sporculara bırakıyoruz.
Hello everybody, my name is Ilaria Olgiati. I'm 25 and I'm from Switzerland.
Burada olduğum için mutluyum. Turnuva fantastik, organizasyon harika.
We are 7 players, 5 wheelchair players and 2 standing players.
Türk yemeklerini çok sevdim. Herkes çok arkadaş canlısı.
And I'm really happy to be here.
Rakiplerime karşı iyi bir oyun çıkarmak istiyorum.
The tournament is fantastic.
Hello. So my name is David Follett. I am a para-badminton player from England, WH1 class.
Ben Damin Follett, İngiltere para badminton sporcusuyum. Neredeyse 18 yıldır oynuyorum.
I've been playing for quite a long time.
Kaza sonrasında boynumda hasar oluştu.
Been playing for almost 18 years now.
Rehabilitasyonlardan sonra yeni bir spora başlama kararı aldım ve badminton iyi bir seçenekti.
I had a road traffic accident which left me paralysed. I broke my neck in 3 places.
Benim 6 veya 7.
And then shortly after my rehab.
Avrupa şampiyonam.
Hello, I'm Yuri from Italy. We are five players from Italy and two coaches.
İtalya'dan 4 oyuncu ve 2 koçla buradayız. 3 dalda finale kaldık.
I'm very happy because tomorrow I will take three final in single, double and mix.
Organizasyon mükemmel. Bu organizasyon için emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Evet değerli izleyenler, Paralimpik Spor programımızın bu bölümünde Türkiye'nin ilk kez ev sahipliği yaptığı Avrupa Parabadminton Şampiyonası'nın perde arkasına bir göz gezdirdik. Sporcularımızın kortlardaki azmine, federasyon başkanlarının organizasyona verdiği değere ve genç yeteneklerimizin milli formayla tanışmasının heyecanına tanıklık ettik. Gördük ki paralimpik sporlar sadece madalyalardan ibaret değil, aynı zamanda azim, umut ve ilham demek.
Bu organizasyon Türkiye'de paralimpik sporların geleceği için atılmış çok güçlü bir adım. Bizler de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni hikayelerle buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.